Herkese merhaba. Astrolojik tahmin Aralık iki bin yirmi beş ayı için Balık burcu temsilcileri için. Aralık iki bin yirmi beş sizin için meydan okumalar zamanı, dış veya iç meydan okumalar. Bu ayda birçok gezegen burcunuza oldukça talepkar aspektlerde olacak. Ve bu ya sizi başınızın üstünden atlamaya zorlayan dış koşullar oluşturabilir, ekstra çaba göstermeye, mega sonuçlara ulaşmaya zorlayan ya da parlak parlamak ve kendinize ve başkalarına gerçek gücünüzü kanıtlamak iç ihtiyacının doğuş zamanı olabilir. Ancak parlak parlamak iç ihtiyacı yine de dış faktörlerin etkisi altında doğar. Bu yüzden dışarıdan herhangi eleştiriye veya dış dünyanın herhangi kancalarına negatif olmadan yaklaşmak gerekir. Bunu başarı yolunuzdaki basamaklar olarak görmek. Aralık iki bin yirmi beş her şeyin zaman şeridinde maksimum yoğunlaştığı ay ve bir süre yavaş gelişen şüphelerle, gecikmelerle, engellerle, Aralık boyunca günlerle değil saatlerle gelişecek. Bu yüksek enerjik yoğunluk zamanı. Aralık'ın ikinci yarısında böyle özel bir hafta olacak. Dürüstlük zamanı, kendimize ve gerçeklere karşı dürüstlük. Ve bu hafta geleneksel olarak sonuçları çıkardığımız, sonuçları hesapladığımız zamanla çakıştığı için bu bizim kendi denetimimiz, iç veya dış, oldukça sert ama dürüst olabilir. Aralık'ta burcunuza olumlu birkaç noktasal şans aspekt olacak. Bu yüzden hoş sürprizler ve inanılmaz şanslı durum birleşimleri, tüm bunlar yüksek olasılık. Ve işlerle oldukça yüksek yüklenmiş olsanız da tonusta olma gerekliliği, farklı anlamlarda rekabetçi olma gerekliliği, sürekli mücadele hissi rağmen tüm bunlar hoşunuza gidecek, kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bu yüzden Aralık soğuğu ve belki bazı insanlardan soğuk, tüm bunlar iç ateşinizi söndürmeyecek, aksine iç alevinizin daha fazla yanmasına izin verecek. Ayrıca bu ayda sosyal hayatınızın sektörü vurgulanacak. Bu yüzden bu ayda davetler, teklifler oldukça çok olabilir ve onlardan vazgeçmemek gerekir. Şimdi dikkat merkezinde olmanız gerekiyor. Ayın en önemli astrolojik olaylarını ve burcunuz üzerindeki etkilerini adım adım detaylı olarak tartışalım. dört Aralık'ta İkizler Burcu'nda Dolunay horoskopunuzun dördüncü evinde gerçekleşiyor. Dolunay tamamlanma, zirve, netlik, dördüncü ev ise evimizi, gayrimenkulümüzü, mülkümüzü, yaşadığımız yeri ve aile içi işleri simgeleyen sektör. Bu yüzden bu dolunayın enerjisi size bu temalarla ilgili süreçleri tamamlamanıza yardımcı olacak. Biri için bu aile içinde önemli olaylar dönemi olabilir veya önemli aile içi konuşma. Biri için önemli aile etkinliği, biri evinde düzen sağlayacak, gerekli şeyleri alacak, biri taşınacak veya tadilatı tamamlayacak. Biri gayrimenkulünüzle ilgili ödemelerle ilgili soruları çözecek, biri kira sözleşmesi imzalayacak. Yani burada öyle veya böyle bu dolunayın enerjisi zaten olan ve gayrimenkulünüzle, yaşadığınız yerle veya aile içi işlerle ilgili olayları tamamlıyor.
beş Aralık'ta Güneş karmik ay düğümlerine gergin aspektlerde olacak. Güneş bu sırada horoskopunuzun onuncu evinde, otoritenizin, statünüzün, öneminizin sektöründe ama karmik ay düğümleri ilişkiler ekseninde. Bu yüzden bu, bu ilişkilerde ben kimim, statüm ne diye sorduğunuz zaman ve bu kişisel veya işle ilgili ilişkileri ilgilendirebilir veya dostlukları. Yani bu ne anlama geliyorum, bu ilişkilerde ne kadar ağırlığım var, gerçek statüm ve otoritem ne diye sorduğunuz zaman kendinize bu ilişkilerde değerlendiriliyor muyum ve kendimi değerlendiriyor muyum diye sorabilirsiniz. Aslında bu çok önemli bir gün, üç buçuk yıl sonra gelişmeye başlayacak olaylar için temel atıldığı zaman. Yani bu partnerlerinizin etkisi ve genel olarak diğer insanların çıkarlarının size etkisi çok büyük olduğunu hissedebileceğiniz zaman ve kendinize daha sık kendinizin dikkat merkezinde olması gerektiğini hatırlatmanız gerekiyor. altı ve yedi Aralık bu özel günler. Bu günlerde gezegen Merkür, Jüpiter ve Satürn gezegenlerine şans aspektlerinde olacak. Bu büyülü zaman ki bundan yararlanmak gerekir. Bu aspektler burcunuza büyük şans trigonu oluşturuyor ve bu günlerde uyumsuz olanı en iyi şekilde birleştirebileceksiniz. Zıtlıkları birleştirip şaheser yaratabileceksiniz ne olursa olsun. Ve bu günlerde başarınızın anahtarı kendime karşı doğru davrandığıma inanç. dokuz Aralık'ta bugün de gezegen Mars-Satürn gezegenine gergin kare aspekti olacak ki bu birinci ve onuncu astro alanınızı etkileyecek. Bu gergin aspekt ve söz konusu olan iş iki bin yirmi dört Nisan'da doğmuş, oluşmuş olabilir. Artı da bu aspekt evet başardım. Belki o kadar kolay ve parlak değil, bir zamanlar hayal ettiğim gibi. Ama başardım, dayandım, başardım, sonuç elde ettim ve bu sırada sadece daha güçlü oldum hissi verebilir. Eksi de bu aspekt, iki bin yirmi dört Nisan'dan şimdiye kadar hayatınızda birkaç etap olduğu hissi verebilir ki güçsüzlük hissetmişsiniz. Koşullara karşı güçsüzlük, başarıya ulaşamama veya genel olarak hareket edememe imkansızlığı, yani duraklama dönemleriydi ki bunlardan kaçınılabilirdi. Periyodik olarak koşullara boyun eğmek zorunda kaldığınız için üzüntü olabilir ama aslında bu sadece hayalinizdeydi ve sadece bir şeyi yapmak zorunda olduğunuzu, bir şeyi katlanmak veya bir şeyle mücadele etmek zorunda olduğunuzu sanıyordunuz. Ama bu soruyu farklı şekilde çözebilirdiniz. on bir Aralık'ta gezegen Venüs karmik ay düğümlerine gergin aspektlerde olacak. Bugün iki bin yirmi beş Eylül'de veya Ekim başında hayatınızda olan olayların yankılarını getirebilir ve bu işbirliğiyle, başarılarınızla, kariyerinizle ve genel olarak işlerinizdeki başarıyla ilgili sorular olabilir. Bugün uzun zamandır hayal ettiğiniz sonuçları aldığınız, beklediğiniz sonucu aldığınız gün olabilir. on iki Aralık'ta gezegen Merkür Yay burcuna geçiyor, horoskopunuzun onuncu evine ve sizin için çok aktif Zaman başlıyor. İç ateşinizi daha fazla ısıtacak ve başarılara ihtiyaç duyacağınız zaman. Başarılara ihtiyaç duyacağınız dönemde daha fazlasını istiyorum, yapabilirim ve mutlaka başaracağım. Çünkü içimde bu ateşi hissediyorum. Öne çağıran ateşi hissedeceğiniz dönem başlıyor. Bu iki bin yirmi altı yılı için hedef koyma zamanı. Ayrıca bu dönem size önemli bir sorunun çözümü gündemi getirebilir veya işlerinizin durumuna bağlı bir kişiyle önemli buluşma. on dört Aralık'ta gezegen Mars-Neptün gezegenine gergin kare aspekti olacak. Ve bu karmaşık aspekt özellikle Balık burcunun son derecelerinde herhangi gezegeni olanlar için. Bu aspekt iki ana planda proyav olabilir. İlk plan sırlar, gizlilikler. Herkeste var, herkesin hayatında, düşüncelerinde konuşmak istemediği, çevre insanlardan, hatta yakınlardan gizlemek istediği bir şey var ve bugün de biri dolabınızda, dolabınızdaki iskeletlerde karıştırıyormuş hissi olabilir. Ve bu, bu yapan insanlara karşı değil, kendinize karşı rahatsız edici olabilir. İkinci, bu aspektin etkisi olasılığı burada bir şeyden vazgeçmek zorunda gibi olmak, rahat bir şeyden, örneğin akşam planlarınızdan veya hayalinizden veya sadece bir şeyi hayal ederek mutlaka olacağını düşünerek ama size bunun imkansız olduğunu söyleyecek insanlar bulunabilir. Bu yüzden bugün de kişisel sınırlarınızı ve kişisel bilginizi korumak gerekir. on beş Aralık'ta gezegen Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Mars burcunuza talepkar sektöründen çıkıp sonuçlar ve başarılar sektörüne geçiyor. Sosyal aktivite ve kolektif faaliyet sektörüne geçiyor ve sizin için çok faal zaman başlıyor. İnsanlarla daha kolay iletişim kuracağınız zaman. Çok buluşma, konuşma olacak, herhangi etkinliğe kolektif hazırlık olacak veya herhangi kolektif olayda katılım alacaksınız. Bu zaman kendiniz yapmadığınız işlerde dahil olacağınız zaman ayrıca Mars'ın olacağı on birinci ev, internet evi. Bu yüzden internet üzerinden çıkarlarınızı ilerletmek için çok iyi zaman başlıyor. Örneğin internet mağazanızı veya sosyal ağlardaki blogunuzu geliştirmek. on yediden yirmi bir Aralık'a kadar Güneş, Satürn ve Neptün gezegenlerine gergin aspektlerde olacak ki bu birinci ve onuncu astro alanınızı etkileyecek. Bu aspekt tüm burçlar için gerçeğin, çıplak gerçeğin örtbas edilmemiş zamanını gösteriyor. Yani bu böyle sert sonuçlar aspekt hiçbir örtüyle örtülmemiş ve özellikle bu aspekt sizin için önemli çünkü Satürn ve Neptün gezegenleri hala Balık burcunda misafir. Bu yüzden bu kendimize puan verdiğimiz zaman iki bin yirmi beş Mart'ta hissettiğimiz planlarımızı, heyecanımızı hatırlıyoruz ve tüm bunların bizi nereye getirdiğini, hangi sonuçlara bakıyoruz. Dürüst ve Öyle diyelim, ayık değerlendiriyoruz nereye geldik diye. Ayrıca bu dönemde bizden imkansızı talep ediyorlar hissi olabilir. Çevre insanlarının bize yönelik beklentileri diğer insanlara göre çok daha yüksek. yirmi Aralık'ta Kara Ay, Lilith, horoskopumuzdaki şeytan ayartıcısının yansıması burç değiştiriyor ve on dört Eylül iki bin yirmi altıya kadar Lilith horoskopunuzun onuncu evinde olacak. Lilith hayatımızın illüzyonlar, hatalar, seraplar beklediği alanı gösterir. Bu muhtemel günahların ve hataların alanı. Bu kara ay tranziti her burca ne getireceği hakkında detaylı olarak ayrı bir video yapacağım. yirmi bir Aralık'ta Greenwich saatiyle on beş sıfır üçte Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Ve bu kış gün dönümü günü, bu çok güçlü gün, enerjik güçlü, bu yeni güneşin doğum günü, bu yılın dört güç noktasından biri. Bu yüzden bugün de kendinize zaman bulmak önemli, daha doğrusu bu akşam planlarınız ve hedeflerinizle çalışmak için. Tam şimdi doğuyor ki iki bin yirmi altı Mart'ın yirminci günlerinde eylem impulsu olarak alacağımız güç, eylemlere impuls olarak, imkanlar olarak alacağımız yirminci günden yirmi beş Aralık'a kadar gezegen Venüs, Satürn ve Neptün gezegenlerine gergin aspektlerde olacak. Ve bu dışarıdan herhangi eleştiriyle karşılaşabileceğiniz zaman veya bazı şeyler için sizi yargılamasınlar diye süreçleri, işleri yapmanız zorunda hissettiğiniz zaman. Ve yirmi beş Aralık'tan gezegen Venüs zaten burcunuza uyumlu aspektte olacak ve on birinci astro alanınızdan şans aspektini verecek. Ve size çevre dünyadan geri dönüş hissi getirecek zaman başlıyor. Bu hoş konuşmalar, buluşmalar, aramalar zamanı. Bu hesaplamadığınız bonusları alacağınız zaman ne olursa olsun. otuz Aralık'ta gezegen Merkür Satürn gezegenine gergin kare aspektte olacak. Ki bu önemli soruları çözmeyi planlamamak gün, çünkü burada uyumsuzluklar, aksaklıklar ve plan ihlalleri olabilir. Özellikle burada yolculuk süreciyle, bir şeyin teslimiyle, alımlarla veya bazı organizasyonel anlarla ilgili aksaklıklar olabilir. otuz bir Aralık'ta gezegen Mars karmik ay düğümlerine olumlu aspektlerde olacak. Bu büyülü aspekt iyi sözlerimizin, dileklerimizin ve niyetlerimizin etkisini çok katlayacak. Bu yüzden bugün de iyi sözlerde ve dileklerde cimri olmamak gerekir kendinize ve yakınlarınıza karşı. Ve ayrıca bugün de özellikle zamanla test edilmiş insanlardan gelen davetlerden veya tekliflerden vazgeçmemek gerekir. Astroloji açısından Aralık iki bin yirmi beş ayı böyle olacak. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum sevgili balıklarım. Lütfen kanala abone olun. Size çok memnun olurum.